Aynen.
Elindekini ben hamsi diyorum. O da köpek balığı diyor arkadaşlar.
Aynen Niloş'la oynuyor, Niloş
Sizce bu köpek balığı mı hamsi mi? Bence hamsi.
Ay köpek balığı.
Ee, yok bir şey yemedim.
İyi.
Bence köpek balığı.
Elma yedim. Meyve koydum önüne.
Balığı.
Sence ne Niloş?
Elma yedi. Şimdi
Köpek balığı.
Oğulcan sence?
ceviz koymuşum. Ceviz yediriyorum birazdan soyuyor.
Köpek balığı.
Köpek balığı mı?
Evet, üçe karşı biz, biz
Ya Altay gitti. Ben
Bir yere koy
kazanıyoruz.
ben çamaşır makineye attım.
bakayım, bir çekeyim bakayım.
Üçe karşı, üçe karşı. Bu, bu bir
Oo evet. Yiğit Ali sen ne diyorsun buna?
Ondan sonra ortalığı topladım.
köp, bu, ben sana anlatacağım bunu.
Döndüm mutfağa gireyim, mutfağı toplayayım tam. Ya telefon geldi o kredi için.
İlk önce göster bunu.
E, onaylanmış herhalde.
Bakayım
Altay'la
Bu bir,
o.
bankadan beni çağırıyorlar.
bu bir haddi, bu bir,
Kimliğini al gel demişler acil.
Tamam ama köpek balığı olması
neydi
Ben kapıcıdan onu dışarıda gitmem lazım acil.
için havlaması lazım.
köpek balığı mı?
Bankadan çıktım.
İlla köpek balığı
Yap bakayım, hav hav yapıyor mu?
Kredi işi olacaktı.
olması için havlaması mı lazım? Bu bir balık.
İmzamı istiyorlar.
Hay yeryüzünde yaşayan bir hayvan değil ki o.
Çıktım gittim dedim çocukların yanına verdim.
Tamam tut bakayım, yanına tut, tut yanına tut.
Babaşı kalk kalsın ben gelince bakarsın. Ben şimdi dönünce de aradı dedi tapuya da gitmem lazım.
Bu bir Hot Wheels köpek balığı
Şuraya
Dedi evrak mevrak
fırlatıcısı.
koyalım bunları da.
varmış. Daha da gelmedi. Ben de öyle o
Benim
Bu köpek balığı fırlatıcısı.
gitmiş gideli çocukların yanında oturuyorum kendime.
Yani o bir Hot Wheels oyuncağı. O arabaları fırlatıyor.
Öyle mi?
Evet, sana nasıl çalıştığını göstereyim.
Ee, sen, sen ne yaptın?
Buraya fırlatıcıya yerleştiriyorsun arabayı.
Niloş'un babaannesi burada. O da burada.
Ve buna basıyorsun ve fırlıyor.
Oynuyorlar. Yani Olcan'la. Ee,
Eğer araba köpek balığının denize çarparsa a, köpek balığı ağzı kapanır ve kö araba fırlatıcı içinden çıkamaz.
he.
Bu yüzden de hızlı basmalıyız.
Bakalım nasıl fırlatıyor. Tamam bakayım nasıl.
Hızlı çalıştırmalıyız.
Bakıyoruz şimdi, arabaya koyduk içine.
He.
Aman Allah'ım.
Ama yuvarlandı ve düz, düz
Kustu.
Kabağın dibi tutarsan gidip
oldu.
Yeniden bir tane daha, bir tane daha alalım.
kadar. He.
Tabii.
He.
Evet.
He.
Köpek balığının içine arabayı koyduk.
Ve buna basıyoruz ve fırlatıyoruz.
Bas bakayım. Oo.
Sen de denemek ister misin?
Ben de denemek isterim ama bir tane de Niloş yapsın bakayım, Oğulcan yapsın bak, onlar da yapabiliyorlar mı?
Peki de Nilo sen de yap.
Tamam.
Siz ne yapıyorsunuz Niloş?
Nilberen.
Biz de ev yapacağız.
Nilberen bir tane al.
Oo, bugün çok hamarat bunlar.
Ayırıyoruz. Abimle biz pek beceremedik yapmayı.
Buna basınca fırlat çalış.
Sen ne beceririz?
Fırlatı.
Ceviz.
Okula abartma.
Niloş bir daha yapıyorsun sen. Bakayım kiminki daha çok ileri gidecek. Köpek balığı
Sakince yapmalısın.
ee, Oğulcan yapsın. Evet.
Oha!
Oo. Sanırım Oğulcan'ınki daha ileri gitti.
Abiyle yuvarlak düz oldu.
Ha bir tane sen bir tane daha yap bakayım Oğulcan. En son bakayım. Değerlendirme yapacağım kiminki daha çok ileri gitti. Evet şu an Oğulcan, evet. Oğulcan galiba Niloş'la aynı.
Evet.
Şimdi Yiğit Ali yapıyor arkadaşlar.
Yiğit Ali yapıyor dedi.
Yiğit Ali yapıyor şu anda.
Hı?
Kankiş nerede?
Aa, Yiğit Ali'ninki en az gitti.
Hı?
Oo dostum kanka.
Okulda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Niye bu saatte kadar okulda?
Oo, galiba rekor sende.
sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Sen rekor kırdın dostum.
dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Evet. Madalya Yiğit Ali'nin. Evet arkadaşlar. Hmm, bravo. Bravo.
Sekiz. Sekiz adımda gidebilmiş arabam.
Bravo, harika.
Başka bir araba, başka arabalarımız da var. Onları da deneyelim mi?
Birazdan onları da deneriz ama bu yarışı burada bitirelim. Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim.
Arabaları.
Engin sen bu oyuncaklarla video çeksen var ya
Ara.
Aslında bu arabaları yiyebiliyor.
dünyanın
Kaç tane var bir tane?
Arabaları yiyebiliyor. Arabayı çıkartmak için bu kapıyı açıyoruz.
Evet.
Ve buradan da çıkıyor.
Evin içi soğuk mu? Nasıl Engin ben?
Burası da arabaları
Aa,
Bilmiyorum.
koyma yeri. İki tane var.
Niloş evin içi nasıl?
çok güzelmiş.
Soğuk mu sıcak mı?
Bu, bu oyuncağın adı ne?
Ee,
Olcan üşüyor musun bebeğim?
a, e,
Adı ne?
Hot Wheels köpek balığı taşıyıcısı.
Evet arkadaşlar, o High köpek balığı taşıyıcısı burada. Şu anda gördüğünüz gibi.
Bir tane. Bu pisti de oynuyor.
Hı. Ne, ne yaptınız siz bakayım babacığım?
Şu an ev yapacağım.
Hmm.
Bak bak bir pistim var.
Hazırlıklar başlamış.
Bak bir pistim var.
Oo arkadaşlar.
Eylül sen şey gösterecektim. Özelliği göstereceğim. Bu da yön değiştirici. Buradan yönünü değiştirebiliyoruz.
Bak bakayım bana.
Mesela buradan
Bana bak bakayım.
mesela buradan dümdüz gidiyor. İzle ve gör.
Oo.
İşte.
Çok güzelmiş.
Kaç tane var? Ben aşık. İki sana iki bana.
Şuradan mı fırlıyor?
Bir de bunu da deneyelim.
Evet arkadaşlar, buraya koyuyoruz. O uçtu.
Aa, uçmadı. Buraya bu işe girmesi lazım. Buradan gidecek ve buradan gidecek.
Aa, yukarı çıktı.
Ama yap ama giremedi. Ama mekiğin içine giremedi.
Kaybettin o zaman.
Bir de bir şey var.
Hadi. Hadi. Yavaş.
Hazır mısınız? Hazır mısınız Niloş?
Eyvah, balığın yerlerini de unuttum.
Ben ölçüm yapıyorum. Ev yapacağız.
Bu da Hot Wheels üçlü çember seti.
Aman Allah'ım arkadaşlar, Yiğit Ali bütün ağaç.
Bunun üç tane modu var. Ama ilk önce bu, bu birinci modu.
Bunu hiç kimse yapamaz biliyorum. Şunu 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 şunu.
Bu arabam yapamamıştı. Ama bu arabam yapmıştı.
Yapalım.
Araba da oradan mı dönüyor?
Biz Birkaç kere becerdik.
Bu Gidiyor.
Sofya becerdik.
İşte bu fırlatıcı.
İçinden dönüyor.
Ee, büyük yapalım mı yoksa küçük orta mı şu kadar bizim kadar? Hmm, tamam. Ya,
Evet arkadaşlar, şu an Yiğit Ali kuruyor.
on beş.
Oyununu kuruyor. Sonra bize gösterecek nasıl oynandığını. Doğru mu Yiğit Ali? Oo, top gelip onun içine mi girecek?
Evet, Bursa'da.
Sönmez bu şafak. Şimdi gidelim. Bu. Şimdi şimdi bu tanıtalım. İçine koyuyoruz ve buna basınca araba gidiyor hızlıca ve çemberliğin büyük, ilk önce büyük çember içinden, orta boy çember içinden ve küçük çember içinden dönüyor.
Bu çılgın bir şey. Hadi yap da görelim.
Ondan sonra arabadan fırlıyor ve kutunun içine giriyor.
Bu çılgın bir şeymiş.
Ama yap ama başaramamıştı.
Evet arkadaşlar, buraya.
Aslında kendi kanalımızda bunun videosu çekmiştik.
Ben yaparım.
Oo.
Ama baş ah eyvah başarısız oldu. Daha önce de büyük çemberin içinden geçirildi ama diğer ikisini de orta boylu ve küçük boylunu hangi geçmedi? Bir de bunu deneyelim.
Bir de onu dene bakalım.
Bu başarmıştı ve çok iyiydi.
Bir tane daha mavi
Dene bakayım.
Ya ama
Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Doğru mu? Bir dahaki videoya ne yapıyoruz Yiğit Ali?
diğer oyuncaklarımızı tanıtıyoruz ve oynuyoruz.
Anlamadım.
Diğer, diğer oyuncaklarımızı tanıtıyoruz ve oyunlarda oynuyoruz.
Tamam, hadi o el sallayın, hoşça kal yapalım. Hoşça kal yapın. Bay bay.